Nakliye yapıyorum. Canlı hayvan götürüyorum, erkek besi hayvanı. Fakat gördüm ki Diyarbakır'da insanlar damızlık hayvanlarını kesime götürüyorlar ve e, kesimhane kuyruk, ana baba günü. Yani bu gidişle Türkiye'de damızlık hayvan kalmayacak. Onun ifadesini söylüyorum. Damızlık hayvan kalmayacak. Yem fiyatları da pahalı. Geçen yıl, geçen yıl ya da iki yıl önce beş yüz tane koyun olan insan zengindi. Bu yıl beş yüz tane koyun olan insan yeşil kart yok. Fakir. Devlet destek veriyor ya, enerji desteği, yakıt desteği, işte okuyan öğrenci desteği veriyor ya. Onlar o beş yüz koyun olan insanlar gerçekten bunlara muhtaç. Gerçekten bunlara muhtaç. Ama geçen yıl ve üç yıl önce diyeyim, beş yüz koyun olan insan zengindi.
Abi bizim Mazgirt değil.
Problem yok.
Bizim yerlidir.
Fakat bu yıl fakir.
Mazgirt'e bağlıdır.
Fakir.
Bizim bir yerimiz sadece tarla olarak, tarla olarak altı bin dönümdür.
Yani şeye muhtaç. Devletin desteğine muhtaç. Benim e, burada besicilerle, üreticilerle görüşmelerim sonucunda çıkardığım, çıkardığım ortak sorun bu.
Tarla olarak. Bizim mesela dağın taşı on bin değil de on iki bin dönüm olabilir. Bir de Etlerde tapu tek tapu. Ses. Hep
Ortak sorun bu.
Efendime söyleyeyim mercimeğe sevk ediyorsunuz. E, hayvana verdiğin yem arpa, saman. E, bugün on dönüm bir yere ektiğiniz zaman, e, şey otuz dönüm bir yere ektiğiniz zaman otuz dönümden alacağınız en iyi şartta arpanın tonu on iki tondur. E, bugün tohumunu alıyorsunuz. on, otuz dönümlük yere ekeceğiniz arpanın en az bir ton arpa ekmeniz lazım. E, bir ton bugün sekiz bin T L. E, bunu iki defa sürüyorsunuz, altmış dönüm sürmüş oluyorsunuz. E, bunun dönümüne nerede baksanız e, toplamda altmış dönümün tamamına on bin T L mazot yakıyorsunuz. E, bunun şöyle bir durumu da var. E, bu arpayı sonuçta biçip kaldıracaksın döver biçerle. E, döver biçerle de on bin T L ödüyorsunuz, yirmi bin T L. E, bunun tohumuna yedi bin T L, yirmi yedi bin T L. E, bunun kış gübresi var, bunun bahar gübresi var. elli bin T L'yi buluyor. on iki ton arpayı çarptığınız zaman yetmiş bin T L. E şimdi çiftçi kendi hamallığını yazmıyor. Kendi işçiliğini yazmıyor. Bugün çiftçiyi alıp götürüp bir yerde işe girdiği zaman altı ayda otuz bin lira kazanacak asgari ücretle. E çiftçi şimdi otuz bin lirasını da eklediği zaman seksen bin lira. on bin T L içeride. Aslında çiftçi bir yerde hamallık yapıyor. E şimdi bu hamallığı yapıyor orada. Kazandığı hiçbir şey yok. E kendi öz maaşını bile çıkaramıyor. E bunun yanı sıra e şimdi arpa ekmeği insanlar bıraktılar. Bugün bütün arazileri gezin. Elazığ'da her yerde kimse hayvancılıkla alakalı bir şey ekmiyor. E şimdi e, kuzu yemine gelelim. Kuzu yeminin torbası seksen T L ile yüz yirmi T L arasında.
Dede.
Mazot fiyatları kurtarmıyor. Gü-, gübre fiyatları kurtarmıyor. Gübre konusu da şu. Zamanında hükümetler bu arazilere D A P gübresi, diğer kompoza gübrelerini enjekte ettiler. Şimdi araziler insanların sigara içtiği gibi. Hani insanlar sigaranın nasıl nikotin tiryakisi, tiryakisi olduysa bugün toprak da bu gübrenin tiryakisi. Artık bu gübreyi vermediğin zaman o arazide ot bitmiyor. E şimdi bu gübrenin tonu ne, e, e, torba hesabı doksan T L, yüz T L, e, tonu on bin T L.
E şimdi bu gübreyi atmadığın zaman ot bitmeyecek, olmayacak. E bunun ilaçlaması var. Bunun yani bugün hayvancılık sektörüne baktığınız zaman sadece hayvancılık olarak ele alamazsınız. Tarımdan alacaksınız. Bölgenin ikliminden alacaksınız. Artı devletin bugün tarıma olan teşviği, bugün Ziraat Bankası'na teşvik verdik diyorlar. Ama Ziraat Bankası'nın teşviğine baktığınız zaman Ziraat Bankası'nın teşviği e, hükümete yanlı olan insanların gidip de işte on ailenin, yirmi ailenin aldığı bir para. Ama Ahmet gittiği zaman, Mehmet gittiği zaman, Cafer gittiği zaman Ziraat Bankası'nın sana söylediği tek kelime, Halk Bankası'nın sana söylediği tek kelime ya işte Elazığ bölgesine veya işte bölgesine veya işte Malatya bölgesine veya Diyarbakır bölgesine gelen para işte bitti. Ya bitti de bir günde mi bitti? Üç günde mi bitti? Beş günde mi bitti? Hani bir teşvik vardı? Yani faiz işletilerek işte on aysa yirmi dört ay yaptılar. Tabii. Şimdi çiftçilerin tarım kooperatifi olan borçları, devlet olan borçları diyelim biz buna. Bu borçların yapılandırması faizle oluyor. Yani on bin T L ana parayı on bin T L olarak sana yirmi dört ay vade uzatmadılar. Sana bir vade verdiler ama bu on bin T L'yi on beş bin T L olarak vade verdiler. Ama sen yine sene içeri gireceksin. Yine ödeyemeyeceksin. Tekrar bunu faizle ötelemek zorunda kalacaksın. Yani senin tarım kooperatife hiçbir şekilde kredi, krediye hiçbir şekilde borcun bitmeyecek. Bu bir gerçek. E çünkü iyileştirilen hiçbir şey yok. Yani dediğim gibi yani bugün mesela bu bölgedeki işte Şabak aşiretini ele alalım. Yani bugün Güneydoğu ve Anadolu bölgesinde en çok küçük baş barındıran Erzincan bölgesi, Elazığ bölgesi, bugün baktığın zaman işte Tunceli bölgesinde, Pertek, Çemişgezek bölgesinde ve bu bütün coğrafyadaki e, dağları, yaylaları kullanan yüzde doksanlık kesimini kullanan bir böl- şeyden bahsediyoruz, kesimden bahsediyoruz. Bu hayvanların e, hiçbirisinde küpe yoktu bundan yedi sekiz sene önce. Devlet dedi ki ya gelin küpe takalım. Nedir bu küpe? Yeşil küpe süt. İşte yok işte mavi küpe yem parası. Size bedavadan yem parası, süt parası vereceğiz. Millete cazip geldi. Ama bu insanların bir yeşil kartı vardı, hayvanlar üzerlerine yazılı olmadığı için. Yani devletten öyle ya da böyle yeşil kartla bir faydalanma sebepleri vardı. E şimdi bu küpeler takıldıktan sonra bunlar bir defaya mahsus yem ve süt paralarını aldılar. Şimdi bu hayvanlar hepsi kayıtlı.
Kayıt altına
Kaydı aldıktan sonra ilçesinde iki köy ileriye yaylaya hayvanı götüremiyor. Çünkü küpe kayıtlı. Gidip devletten izin alması lazım. Devletten izin aldığın zaman da kesinlikle bir tane peynir tüccarının iki dudağı arasında kalıyorsun. Gidiyorsun, ihaleye giriyorsun, bir yayla satın alıyorsun ve yaylaya bir milyon beş yüz bin T L paralar ödüyorsun.
Şu an artık Türkiye'de Anadolu bölgesinde hiçbir yayla kirasız değil. Hiçbir yayla parasız değil.
Büyük paralı.
Şu an kendi yaylanı bile parayla okutuyorsun. Yani devlet hiçbir şekilde, mesela Tunceli Pülümürlü bir arkadaşımızı ele alın. Bir tane köyü var, kooperatiflerini kurmuşlar. Kendi yaylarını kiraya vermek istiyorlar değil mi? Veremezsin. Kesinlikle valilik verecek. Senin oturduğun köyün yaylalarını bile valilik kiraya veriyor artık. Bana veriyor, Şabak'a veriyor. Ama ben bir şey kazanmıyorum. Çünkü koyun başına yüz yüz elli T L'ye denk geliyor. E benim bunu göç dönemim var. Üç katlı kamyonlara ben bu hayvanları yüklüyorum. Sivas İmranlı Zara Yaylası'na götürüyorum. Erzurum Palandöken Yaylası'na götürüyorum. Kop'a götürüyorum. Momun'a götürüyorum. Düzmeşe'ye götürüyorum. Tunceli Pülümür Ferah Çayırı'na götürüyorum. Bağır Yaylalarına götürüyorum. Ağaçur Yaylası'na Ovacık'a götürüyorum. Götürürken de üç katlı kamyonlarla dünyanın parasını ödüyorum. Yayla parası ödüyorum. Hayvanlarım telef oluyor. Üç katlı kamyon içinde giderken mutlaka altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane neyse burada hayvanlarım boğuluyor kamyonun içinde. Onun dışında bir de dönerken ben bu kamyonlarla geri geliyorum. Bu da ayrı bir maliyet. Yaylalar e, valinin önderliğinde yıllarca verildi. Yani bir e, komisyon, valinin kurduğu bir komisyonla verildi. Ya o dönemde yine bu yaylalar verilirken o kadar da güzel bir şekilde, mantıklı bir şekilde dağıtılmadı. Yani yine üç beş kişinin tek elinde kaldı bu bütün bölgenin yaylaları. Şimdi de e, Damızlık Kooperatifi diye bir kooperatif kurulmuş. Bu sene o kooperatife verilmiş bu yaylaların, bu birliğe verilmiş bu dağıtım olayı. Ama tuhaf olan olay şu, ne bu birliğin başkanında ne de yönetiminin yüzde yetmişinde hayvan var. Ya bu birlik hayvancılık yapmıyor zaten. Yani şimdi hayvancılık yapmayan bir birliğin mantık olarak yaylaların elinde bulundurması ve bu yaylaları hangi mantığa göre hayvancılara dağıttınız? Yani e, karşılığında ne aldınız? Veya bu işten ne kadar kar yaptınız? Ne kadar nemalandınız?
Ve hangi kritere göre?
Yani neyin kriterine göre bu hayvanları yaylalara yaydınız? Bilginiz ne? Kültürünüz ne? Çevre mühendisi misiniz? Hani hayvancı değilseniz çevre mühendisi misiniz? O değilse efendime söyleyeyim daha önce e, o bölgeyi analiz etmiş, yani e, eğitimin seviyesi yüksek insanlardan birisi misiniz? Bu yaylaların hayvan sayısını biliyor musunuz? Kapasitesini biliyor musunuz? Kaç hayvan kaldırabileceğini biliyor musunuz? Veya devletin yasaklı yasaksız bölgelerini biliyor musunuz? Elinizde öyle bir harita mı var? Yani hem hayvancı değilsiniz hem bu bilgilere sahip değilsiniz. Siz bu hayvanları bu coğrafyaya nasıl dağıttınız? Ve bu coğrafyaya dağıtırken o coğrafyada bulunan köylerdeki hayvanların sayısını
Nedeni ne? Ona sorayım.
Şimdi küçükbaş hayvancılık Elazığ'ın bazı bölgelerinde yoğunlaşmış fakat bazı bölgelerinde de tek bir tavuk bile yok. Sivrice'nin, Maden'in, Baskil'in ve Palu'nun büyük bir kısmında küçükbaş hayvancılık hiç yok. Hatta burada yazın kuruyan otlardan dolayı bölgede yangın tehlikeleri var. Zaman zaman yangınlar doluyor. Diğer tarafta küçükbaş hayvancılığın çömelendiği, yoğunlaştığı bölgelerde küçükbaş hayvanların yazın veriminin, ot veriminin en yüksek olduğu dönemlerde bile hayvanlar aç kalıyor ve yem, yem veriyor hayvan. Yani bir mera, e, mera dağılımında bir dengesizlik var. Devlet bu boş meraları bedelsiz üreticiye tahsis etmeli. Şimdiden Fethi Bey'in dediği, benim yeğenimin e, beş altı yüz koyunu var ama kışın kalacağı yeri yok. Şimdi e, üreticiler kışın rakımı düşük yerleri tercih ediyorlar. Yazın zaten yaylaya gidiyor. Niye rakımı düşük? İşte kışı, kışı hafif olur. Orada hayvanlar kendi ağzıyla daha çok otlarlar diye öyle yere tercih ediyorlar. Fakat buna rağmen buna rağmen e, devlet bir, bir türlü bu e, köylerin meralarını üreticiye tahsis etmiyor veya edemiyor. Artık anayasal boşluk var, kanuni boşluk var bilmiyorum. Veya yöneticilerin basitesi biz onu bilemiyoruz. Teşekkür ederim.
Hı. Yani üzerime kayıtlı hayvanım yok. İşletmem var ama kayıtlı hayvanım yok. Yalnız işletmesi olup da üzerine e, adam hayvanını kestirmiş, kestirmiş ama küpeleri resmi olarak şeyde kayıtta duruyor. Mesela Tarım'da.
Kestirmiş, küpeleri kayıp.
Hayvanını adam satmış, erkek hayvanını. Yani götürmüş, ete kestirmiş. Ama küpeleri duruyor. Şeyden düşürmemiş yani. Tarımda düş, şeyini yapmamış. Kaydı duruyor. Onun kaydını ben şimdi gitsem Tarım'dan üzerine iki tane, iki yüz üç yüz tane hayvanı kaydederim. Yapmak istesem. Giderim şu an Tarım Kredi Kooperatifinin dağıtmış olduğu yemden alırım. Şu an Tarım Kredi Kooperatifi yem veriyor ya şey hayvancıya.
Alanda vardır.
Bir dünya var. Onu takip edin siz. Tamam mı? Tarım Kredi Kooperatifinden yem alıyor. Tarım Kredi Kooperatifi kaça, Raiş kaç lira vermiş? beş bin iki yüz lira.
beş yirmi yani beş
beş, beş yirmi.
beş bin iki yüz liraya başkanım alıyor.
yedi bin, yedi liraya satıyor.
Hiç kendisi oraya da gitmiyor ha. Şeyini gönderiyor, tüccarın bir elemanı gidiyor. Arpa tüccarını. Gidiyor oradan beş bin iki yüz liradan arpasını alıyor, getiriyor, kendi ambarına döküyor. Aradaki yarıda işletmeci alıyor. Evet, resmi olarak her şey var.
Başkalarının küpelerini alalım.
Ama hayvanı yok, hayvanı da tanımaz. Ama işletmesi var. Gidip devletin dağıttığı yemi alıyor, götürüp tüccara satıyor, kerciye satıyor.
Kesilmiş hayvanın küpesini kullanıyor.
Çünkü ona da, çünkü düşük satıyor ona, o onun da işine geliyor.
altı bin beş yüz satıyor.
Tamam mı? İnancınız olsun ki hayvancıdan daha çok bunlar alıp satıyor.
Yani devlet ne yapsa var ya hırhızla baş edemiyor.
Ya bu ya bu işin çözüm belli ya.
Ama takip de etmiyor.
Yani o kadar basit bir çözüm var ki.
Başkanım bunu takip et.
Demek ki göz yumuyor.
Bu çok önemli. Tamam mı?
Yani yani
Bu işten nemalanan bir dünya insan var biliyor musun? E iki taraflı hem tüccar hem de böyle sahtekar.
Evet, çok önemli.
ya bir öğretmen sınıftaki otuz tane öğrencisinin
iki yüz koyunu olup sekiz yüz koyun
Bakın
kafasını sallıyor.
destek
inanmıyorsanız yarın ben gideyim yapayım size.
sekiz yüz koyun da küpe parası lira koyun başına.
Ama ben almam parasını. Ama yarın, yarından tezi yok. Yarın yapayım.
Koyun yüzde iki yüz koyun var, sekiz yüz koyun destek veya sekiz yüz.
Muhammed.